Gerek ekonomi gerekse turizmde Türkiye'nin bir numarası İstanbul'un gözde noktalarından biri haline gelen Beylikdüzü West İstanbul Marina ile bir başka gözde proje Yaşam Vadisi tanınmayacak halde. Yatırımı ve işletmesi Enelka A Ş tarafından yüzde yüz Polonya sermayesiyle gerçekleştirilen West İstanbul Marina iki bin on iki yılında hizmete açılmıştı. Beylikdüzü sahilinde bulunan marina, denize altı yüz, karada üç yüz yat kapasitesi ve Türkiye'nin ilk kez uygulanan Ray Park tekne konaklama sistemiyle dünya standartlarında modern marina hizmeti sunuyor olsa da özel plajı adeta çöp depolama alanına dönüştü. Özellikle hafta sonları İstanbul'un dört bir yanından denize girmek için gelen vatandaşlarla hınca hınç dolan marina plajında çöp tepeleri oluştu. Tek bir çöp konteynerinin dahi olmadığı alanda çöp yığınlarının günlerce toplanmadığı, kavurucu sıcakların da etkisiyle ortaya çıkan kokunun özellikle yabancı marina ziyaretçilerinin tepkisine neden olduğu görüldü. Tek sorunu çöp dağları olmayan marinada plajın bakımsızlığı da pes dedirtti. Çocukların koşturduğu sahil boyunca kırık cam parçaları gözlenirken prefabrik yapı içerisindeki tuvalet ve soyunma kabinlerinin temizliğinin de ihmal edildiği belirlendi. Öyle ki vatandaşlar söz konusu alanları hem pisliği hem de dayanılmayacak seviyedeki kokusu nedeniyle kullanamadıklarını belirterek milyonlarca dolarlık yatırım tam ortası çöp yığınlarıyla dolu ve tuvaletleri bile rezalet durumda dedi. Öte yandan Beylikdüzü'nün bir başka gözde projelerinden biri olan Yaşam Vadisi'nde de durumun marinadan farklı olmadığı gözlendi. bir milyon iki yüz bin metrekarelik büyüklüğüyle İstanbul'un en büyük kent parklarından biri olan Yaşam Vadisi'nin özellikle marinaya komşu dört ve beşinci etaplarında da yine günlerce toplanmayan çöpler, yasak olmasına rağmen çimler üzerinde ya da ağaç altlarında yakılan mangallar, sergilenen uygunsuz ve rahatsız edici davranışlar bölge sakinlerinin şikayetlerine konu oluyor. Hafta sonu ya da akşam saatlerinde scooter veya motosiklet meraklılarının yürüme alanlarını yarış pisti gibi kullandığı vurgulanırken, bazı insanların tuvalet ihtiyaçlarını ağaç altlarında giderdikleri, güvenlik görevlilerinin tüm bu konularda gereken özen ve hassasiyetten uzak olduğu kaydedildi.
Olmaz. Hani her bakımdan çok güzel bir şey yani. Ailece, aileler rahatsız eder, dumandan rahatsız olmazlar.
Mangal olma, olmaması daha güzel. Doğayı kirletmiyor en azından.
Kesinlikle olmamalı. E çünkü mangal kokusundan burada oturulmazdı.
Erkeklerin çoğunluk olduğu yerler. Bayanlar rahatsız oluyor. Hatta kardeşime bugün onu söyledim. Böyle bir yer varken biz niye başka yere gidiyoruz?